Arkadaşlar merhabalar. Her şey yolundadır inşallah. Şu anda nereye gidiyorum? Şu anda Muhammed'in yanından çıktım. Eve doğru gidiyorum. Bugün böyle bir yemek yedim. Bir pastel, bir kola. Uzun zamandır da sokak muhabbeti videosu çekmiyordum. Son gelişmeleri anlatayım arkadaşlar size. Biliyorsunuz bizim bir inşaatçı bir arkadaşımız vardı. Yan tarafta benim kiraladığım odanın yanında bulunan bir arkadaşımız. O arkadaşımız bana iş ayarlayacaktı. Hatta ben ona dedim ki benim işe ihtiyacım var. Bana iş bulur musun? Kendisi de inşaatçı. Ben dedi sana dedi sorarım dedi patronuma dedi. İş varsa dedi ayarlamaya çalışırım dedi. Tamam dedim, eyvallah. Sonuçta işe ihtiyacımız var. Çalışmak zorundayız. İnşaat da olsa çalışırım dedim. Hiç sıkıntı değil. Ondan sonra bana haber vereceğini söyledi kendisi. Şu gün dedi, bugün dedi, öyle dedi, böyle dedi. Meğersem bu abimiz yıllık izindeymiş. 15 gün beni böyle oyaladı. Bana sözde 3 gün içinde haber verecekti. 3 gün oldu, 5 gün oldu, 10 gün oldu. Yok abi, adam haber vermiyor. Ya dedim ki en sonunda, bunların dedim ipiyle dedim kuyuya inilmez. Verse de vermese de zaten ben bir umut bağlamamıştım kendisine. Dün de ben çarşıdan gelirken kiraladığım odanın kapısının önünde bekliyor. Kapıya böyle korkarak vuruyor. Erika da içeride. Neyse ben de o sırada çarşıdan geldim. Dedim ki niye dedim bekliyorum vuruyorsun dedim ondan sonra. Bana dedim söyle dedim. Ben de konuş dedim. Kapıya hani dedim vuruyorsun ama duymuyor dedim Erika. Sen bana söyle dedim. İnşaat işinden dedi haber geldi dedi. Büyük ihtimalle dedi olumlu olacak dedim. Sen dedim bana anlatma, sen Erika'ya anlat. Ben çok fazla anlamıyorum Portekizce'den dedim. O da tamam dedi. Girdi içeri, Erika ile bir saat konuştular. Ben de dinliyorum ama ya, olumlu böyle cümleleri anlıyorum yani. Neyse işte arkadaşlar 1900 el maaş verecekmiş. Patron öyle söylemiş. Sigortam falan yapılacakmış. Haftada 5 gün, cumartesi pazar tatil. Sabah 8 akşam 6. Haftada cumartesi pazar çalışma yok ama yerine göre, örnek veriyorum, cumartesi günleri bazen çalışabiliyorlarmış. Cumartesi günü de ekstradan 130 real para veriyorlarmış eğer işe giderseniz. Servisim var, yemeğim var, her şey onlardan. Günde bir saat mola hakkım varmış. Anlattı işte. Hatta pasaportu falan istedi. CPF numaramı istedi. Dedim herhalde iş ciddiye biniyor.
Ama şöyle bir şey var. Tam net bir garanti iş değil yani. Şu anda olup olmayacağı belli değil. Adamın dediğine göre arkadaşlar, o inşaatçı abimizin dediğine göre büyük ihtimalle olacak. Ben sadece haber bekliyorum. Bugün bakalım bir haber verecek. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Daha önce zaten Paulista'ya gidecektim Turko'nun yanına. Erika da Türkiye'ye gidince Erika'nın kedilerine bakacak kimse yok arkadaşlar. Mecburen de ben de erteledim. Buradan da inşaat işinden de haber geldi. İnşaat işinden de haber geldiği için ne yapayım? İnşaatta burada çalışırım. Çünkü Sao Paulo'nun büyüklüğü arkadaşlar çok büyük bir şehir. Orada çok fazla masrafınız olabiliyor. Yani büyük şehirlerin büyük masrafı oluyor ne yazık ki. Hani şu anda burada iş bulursam Sao Paulo'ya gitmeyi düşünmüyorum. Sao Paulo'ya da çünkü tamam Sao Paulo'da çok iş var eyvallah da Sao Paulo'da çok pahalı bir şehir arkadaşlar. Yani şurada 2000 lirası çok rahat geçinirsiniz ama Sao Paulo'da ucu ucuna belki. Yani yetmeye de bilir yani. Bundan dolayı da Sao Paulo'ya şu anda gitmeyi düşünmüyorum. Bir aksi durum olmadıkça. Bakalım zaman ne gösterecek, ne edecek bilmiyorum. Bu inşaatçıdan umut var. İlk başta inşaatçının ipiyle kuyuya inilmez diyordum ama bakalım inşaatçı bize yardım edecek. Öyle görünüyor. Pasaportumu istedi. İşte CPF numaramı istedi vesaire, belgelerimi istedi. Motor sesinden dolayı konuşamadım, kusura bakmayın. Andre de bir yandan bağırıyor. Şöyle sağımıza solumuza bakalım da motor çarpmasın. İçeride müzik olduğu için girmeyeceğim. Müzik problema. YouTube müzik. Andre de burada. Gördüğünüz gibi. Andre kaslarını gösteriyor ya. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Görüşürüz akşam Noiç. Gördüğünüz gibi Andre'yi gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. Çok güneş vuruyor. Şu anda sıcak. Sabah burada çok soğuk vardı. Sabah burada gördüğünüz gibi şunu giydim çıktım. Şu anda da yanıyorum arkadaşlar. 25 derece sıcaklık var. Sabah 7-8 dereceydi. Bakalım inşaatçı abimiz ne yapacak? Destek olacak mı olmayacak mı? Artık Olursa altını çiziyorum. Net bir durum yok arkadaşlar. Olursa da ayın 9'unda 9 Temmuz'da işe başlayacağım sabah 8'de. Evraklarımı bugün Erika gönderdi ama tam net bir şey diyemiyorum. Dediğim gibi bazı kişilerin ipiyle kuyuya inilmiyor ne yazık ki. Ondan dolayı da yani net bir şey diyemiyorum sizlere. Kesin diyemiyorum. Olmasa da sorun değil arkadaşlar. Aha olsun, çok iyi olması benim için. 1950 ES çok iyi para. Yani 1950 ES veriyorlar. İnşaatçı ilk başta dedi ki 2500 ES veriyoruz dediler. Hani veriyoruz dedi. Sonra 1950 ES'e düştü. Tamam abi, ben ona da razıyım ya. 1950 ES olsun, sıkıntı değil. Para paradır. En azından. Çalışmazsan ne yapacaksın? Yatacaksın, cepten yiyeceksin. Ondan dolayı çalışmak daha güzel olur. Yani ilk aşamada. İlerisi için düşünüyor muyum burada yaşamaya? Burada yaşamayı düşünmüyorum. Yani İtaí şehrinde. Bakalım ne gösterir, ne olur bilmiyorum ama herhalde burada işte bulursam en fazla bir sene falan yaşarım gibime geliyor. Çünkü şehir çok küçük arkadaşlar. Yani büyük şehirlere alışkınım. Büyük şehirlerde yaşamaya alışkınım. Ondan dolayı da şehir biraz küçük. Bu şekilde son durumlar bu şekilde. Umarım sizler de iyisinizdir. Bu arada hepinize çok teşekkür ediyorum. 1200 aboneye doğru gidiyoruz. Bugün en son baktığımda 1152 idi. Allah sizin sayenizde kanalım büyüdü. Siz destek oldunuz. Canlı yayınlar olsun, ne bileyim işte videolara yorumlarınız olsun. Desteklerinizle kanalımı büyüttüm. Her şey sizin sayenizde. Siz varsanız zaten biz de varız. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Bu arada da çok sıcak var. Sabah bayağı bir soğuktu Brezilya. Şimdi de bayağı bir sıcak arkadaşlar. Yandım yani. Şu ayıp olmasa şunu bile çıkarıp böyle çıplak gezeceğim. Hani Brezilyalara göre ayıp değil de bana göre yani kendime saygımdan dolayı çıkarmıyorum. Gerçekten şu an çok kötü yanıyorum arkadaşlar. Videoyu sonlandırmak istiyorum. Videoyu sonlandırmadan önce bu işten biraz umudum var. İnşallah inşaatçı bir iş ayarlayacak. İnşallah 9 Temmuz'da da başlayacağımı düşünüyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Çok çok mutlu olurum. Hepinizin desteğinize ihtiyacım var. Brezilya'nın İtaí şehrinden sevgiler, saygılar, selamlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.